Ayvalık'ta, Ankara Sanat Tiyatrosu'nun katkılarıyla Ayvalık Belediyesi tarafından düzenlenen Kadın Oyunları Festivali başladı. Vural Sineması Nejat Uygur sahnesinde bu yıl ikincisinin düzenlendiği festival, Moda sahnesinin ünlü oyuncuları Melis Birkan ve Caner Cindoruk'un Yeni Bir Şarkı isimli oyunuyla perdelerini açtı. Marguerite Duras'ın uzun bir evlilikten sonra ayrılan bir çiftin 4 yıl sonra buluşması ve yaşadıklarını gözden geçirmelerini konu eden, modern klasikler arasına giren oyun, kadının özgürleşme hareketinin güzel bir örneğini gözler önüne serdi. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin ve eşi Canan Ergin'in ilgiyle izlediği ve tüm biletlerin satıldığı oyun sonrası sanatçılar ayakta alkışlandı. Muhteşem sahne performanslarıyla seyirciyi adeta büyüleyen Birkan ve Cindoruk, oyun öncesinde yaptıkları açıklamalarda kadına şiddet olaylarına dikkat çektiler. Okuduğumuz, yazılı olan her yerde her gün yeni bir kötü haber alıyoruz şeklinde tepkisini dile getiren sevilen sanatçı Melis Birkan, ama maalesef bununla ilgili herhangi bir önle ya da yeterli cezaların verilmediği bir süreçten geçiyoruz. O yüzden de kim ölünce yeter? Neye ölünce yeter? Kim, ne kadar şiddet görünce yeter? Bilemiyorum. İnsan bazen kendi söylediklerini bile sorguluyor bu konuda. Ayvalık'taki gibi festivallerle kadının sesini duyurmaya, kadınların hikayelerini anlatmaya, onlarla ilgili özgürleşmek adına, kadınların seslerini duyurmaya yardımcı olan bu tür festivalleri de bizler elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz dedi.